Osman, şimdi bir tane arabanın önünde bir tane kağıt gördük. Kağıtta bir not var, okuyamıyoruz herhalde, bir mektup gibi bir şey. Ön koltukta sağ yolcu koltuğunda şey var, bir tane silah var. Arabanın içi temiz şu anda. Göremiyoruz ama şey, koltukta bir adet silah var. Başka bir şey yok. Bir de görebildiğimiz kadarıyla not bırakmışlar.
Abi bak kovan orada zaten kan da var bak.
Ha, kovan da var bir tane. Kan da var, kovan da var şeyde, sürücü koltuğunda.
Arabanın içinde Arabanın içinde de
Ha, ha. Tamam, hadi görüşürüz. Olmadı arabayı çektireceğiz bir şekilde. Tamam, hadi görüşürüz hadi.
Deminki anons neydi abi?
Hı?
Deminki anons.
Taşkın abi 45 arasında.
Abi şimdi bu 16 BLC 542 Tiguan kırmızıda bir tane ön koltukta bir tane silah var. Gözüküyor. Şoför koltuğunda bir tane şu anda kovan görünüyor. Koltuk kanlı. Aşağıda kan var. Araçta aracın şeyi yok. Anahtarları yok. Açık değil. Açık dediler bize değil.
4.16 yaptık.
Ne kimsin?
Ee,